İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi benliğimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gabı afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Sana doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak yere geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatını. Sen şehit olsun, incitme yazıktır tene. Verme dünyaları alsan da bu dünyada cen Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şuhada fışkıracak çıksan şuhada. Cane, cananı, bütün varımı altın da eda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumu sen ilahi şudur ancak emiri. Diyemesin mabedimin göğsünü namahrem eli. Bu ezanlar işaretleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Her yeri ilhamlarla ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselir belki o zaman yükselir karşı, arşa değer belki başım. Dalgalan seninle şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok ismihlal. Hakkıdır hür içmiş bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Mehmet Akif Ersoy.